Türkiye Cumhuriyeti'mizin yüzüncü yılına özel tasarladık TÜRKBOYTU'yu. Bu tasarımımızda Türk'ün kadim tarihine işaret ettik. Nasıl mı? Biz ve beş bin yıl derinlere kadar inen köklerimiz. Köklerimizde on altı kadim Türk devletinin bayrakları. Alem formunda tasarladık TÜRKBOYTU'yu. Kaidesi Selçuklu, gövdesi Osmanlı ve nihayeti Türkiye. Anadolu'daki bin yıllık Türk varlığının üç büyük devleti. Anadolu'nun kapılarını açan Selçuklu Devleti'nin temsili sekiz köşeli yıldızımız. Anadolu'yu vatan kılan Osmanlı Devleti'nin armasındaki on altı yıldızlı kalkan. on altı devlet fikrinin ve bu tasarımımızın ilhamı. Kapalı Çarşı Nuruosmaniye'de bulunmakta. Kalkanın iki yanında sancaklarımız ve al sancağımız. Aziz Türk milletinin bağımsızlığının nişanesi. beş bin yıldır kurduğu nice devletin bağrında yurtlanan Türk milletinin bir yenisini daha kurarken o daima göklere dönsün yüzünü diye can verdiği kutsal Türk bayrağımız. Allah bayrağımıza zeval vermesin. Bu fani ömür bir yüzüncü yıl daha görmez. Böyle kutlu bir ana şahit olup da bir hatıra bırakmamak olmazdı. Türkiye Cumhuriyeti'mizin yüzüncü yılı kutlu olsun.